Ne haber? Baksana bir gitti mi? Ben Kartex ve bugün sizlerle çok ilginç bir oyun hakkında konuşacağız. Granny. Bir zamanlar YouTube'u ele geçiren oyun günümüzde artık neden konuşulmuyor? Seriyi milyonların oynamasına rağmen geliştirici neden oyunu saldı? Ve kendisinden neden yıllardır haber alınamıyor? Granny'nin gizemi ne ve oyun günümüzde ne durumda? Tüm bu sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Siz de o esnada videoyu beğenin. Olayların başlangıcı ta 2013'lere kadar uzanıyor. O zamanlar sosyal medyaya Slenderman akımı hakimdi. Sahte korku videoları, sahte videolar, sahte videolara sahte tepkiler, yalan iddialar ve tonlarca oyun. Herkes deli gibi Slenderman oyunu yapıyordu ve bu Slenderman temalı oyun furyasına DVLoper nickname'li bir adam da katıldı. Ve kendi Slender tarzı oyununu yapmaya koyuldu. Ama Slender'ın birebir kopyasını yapmak istemiyordu çünkü herkes öyle yapıyordu. Onun yerine daha kişisel ve daha dramatik bir karakter yaratmak istedi. İşte hepimizin olmasa da bir kısmımızın bildiği Slendrina da böyle doğdu. Yüzü bembeyaz, gözleri simsiyah, ürpertici bir hayalet kız. Sonra bunu ufak bir oyuna dönüştürdü ve 2013 civarı Play Store'da yayınladı. Oyun çok küçük bir haritadan oluşuyordu. Karanlık bir ev, dar koridorlar, basit bir anahtar toplama mekaniği. Bir de size sürekli jumpscare atan hoş bir hanımefendi.
Okay.
Play Store'da o zamanlar pek korku oyunu yoktu. O yüzden oyunun tutması çok da zaman almadı. Ben de kendisiyle ortaokulda tanışmıştım. Hatta sınıftan bir dişi arkadaşım oyunu geçmem için bana vermişti. Ben de aura kaybetmemek için bunu kabul etmiş, ardından da korkudan çığlık atmıştım. Çok utanç verici bir olaydı. Bu hikayenin ve oyunun Granny ile ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. Tamam, hikayenin yok ama Slendrina'nın var. Başka neyin Granny ile alakası yok ancak son derece enteresan biliyor musunuz? 300 milyondan fazla oyuncusu olan, tamamen ücretsiz, hızlı ve taktiksel bir FPS dünyası olan Standoff 2. Hem dinamik, hem rekabetçi, hem de bir el daha atayım deyip sabahlatan türden. Oyuna ilk girdiğimde dikkatimi çeken şey onun akıcılığı oldu. Mobil FPS oyunu olmasına rağmen cidden PC hissi veriyor. Refleks, taktik, takım oyunu. Hiçbiri de bende yok. Ancak hepsi son derece temiz çalışıyor. Bir de topluluk bayağı aktif, maç bulmak falan aşırı hızlı. Tüm bu akıcılığın üstüne de bir de oyuna sürekli taze içerik geliyor. Özellikle de bomba gibi patlayan yeni sezon, Dia de Muertos. Oyuna gelen Hunt modunda 4 kişi birleşip jeneratörleri aktif etmeye çalışıyoruz ve karşınızda da Rose Mortal diye tehlikeli bir avcı var. Daha taze eklenen Ritual Arena ve Sanctum haritaları da Halloween havasını iliklerinize kadar hissettiriyor. Meksika kültüründen esinlenerek hazırlanan yeni Battle Pass ise aşırı şık olmuş. Hem renkli hem de horror vibe taşıyan skinler içeriyor. Koleksiyon tayfanın hoşuna gidecektir. Ve daha başka etkinlikler, görevler, ödüller. Hepsi de içeride seni bekliyor. Hemen açıklama kısmındaki özel linkten veya ekranda gördüğün QR koddan Standoff 2'yi indir. Şimdi ise videoya geri dönebiliriz ama önce oyunu indir. Kaçırma. Lütfen. Bu Slendrina'nın başarısının ardından birkaç tane Slendrina oyunu daha geldi ve serinin oyunları yayıldıkça DVLoper bir şey fark etmeye başladı. Herkes Slendrina'dan korkuyordu ama asıl ilgiyi çeken Slendrina'nın arka planda görünen ailesiydi. Özellikle annesi, yani Granny. İlk Slendrina oyunlarında Granny sadece fotoğraflarda, notlarda veya kısa jumpscare sahnelerinde görünüyordu. DVLoper onu ilk başta tam bir karakter olarak tasarlamamıştı bile. Granny aslında yan karakterdi.
Ama yüzü, yürüyüşü, çıkardığı sesler daha fiziksel ve daha korkutucuydu. Bu yüzden oyuncular Slendrina'dan çok onun anasını merak etmeye başladı. DVLoper da bunu fark etti ve tüm oyun Slendrina'nın annesi hakkında olsa nasıl olurdu diye düşündü. Bu düşünce Slendrina evrenini komple değiştirdi. Slendrina hep bir hayalet, sabit bir figürdü. Ama Granny fiziksel bir tehdit olacaktı. Unity motorunda küçük bir ev, birkaç oda ve temel mekaniklerle Granny prototipi yapıldı. Sesi duyabiliyor, oyuncuyu takip ediyor, kapıları kapatıyor, tuzaklar kuruyor, ateş yakıp İngilizce anlayabiliyordu. Bunların hiçbiri Slendrina'da yoktu. Ve 2017'de Granny yayınlandığında olan oldu. Slendrina'yı bilen küçük bir kitle bir anda devasa bir YouTube kitlesine dönüştü. Hakkında yapılan videolar kozmik izlenmelere ulaşıyordu. Oyunun bazı sorulara cevap vermemesi teori tayfa için mükemmel bir fırsattı. Uydurulabilecek her türlü teori uyduruluyordu. Jacksepticeye, PewDiePie gibi büyük isimler de oyun oynayınca bir anda milyonlarca kişi Granny'yi konuşmaya başladı. İnternet artık Slendrina'yı değil, onun yaşlı anasını konuşuyordu. Oyuna ürkütücü bir evde uyanarak başlıyorduk. Buraya kendi isteğimizle gelmediğimiz az çok belliydi. En azından bizi gördüğü yerde sopayla bayıltan çatlak kadını görünce bundan emin olabiliyoruz. Sonuç olarak neneye yakalanmadan o evden tüymemiz gerekiyor. Bunu yapmak o kadar da kolay değil çünkü bunak ses kasıyor, tuzaklar yerleştiriyor ve beklenmedik yerde sizi yakalayabiliyor. Evden çıkabilmek için gerekli eşyaları toplayıp çıkışa ulaşmalıyız. Ana kapıdan çıkabilir, garaja inip kaçabilir ya da gizli bir geçit keşfedebilirsiniz. Her çıkışın kendine has eşya ve stratejileri var. Tüm bunların yanına sade ama ürpertici bir ortam ve oyuncuyu sürekli tetikte bırakan atmosferi katarsak oyun oynamak gerçekten zevkliydi. Ve kendisi bedavaydı. Milyonlarca oynamak için gayet yeterli sebepler. Granny 1'in patlamasından sonra DVLoper'ın önünde iki seçenek vardı. Ya Slendrina evrenine geri dönecek ya da Granny'nin başarısını büyütecekti. O da ikinci yolu seçti. Böylece 2018'de Granny 2 çıktı. Oyuncu bu sefer daha büyük bir evde bir yerine iki tane bunakla uğraşıyordu. Oyuna Grandpa karakteri eklenmişti. Granny'ye nazaran sese duyarlı değildi. Hem de hiç. Ama görebiliyordu. Yerleştirdiği kameralar sayesinde de sizi takip ediyordu. Bir de çiftimizin tavanda besledikleri şirin bir evcil hayvanları vardı. Oyun aşağı yukarı böyleydi ve gayet de güzeldi. Başarılı da olmuştu ama birinci oyun kadar fenomen olmadı. Aradan birkaç yıl geçti. DVLoper bu sefer seriyi tamamen büyütmek istedi ve 2021'de Granny 3 çıktı. Bu oyun serinin en geniş kapsamlı oyunu oldu. Mervelere kalmaya giden Slendrina sonunda evine geri dönmüştü ve artık 3 tane tehditle baş başaydık. Avantaj olarak da artık evin dışına çıkabiliyorduk. Evin üstüne bile çıkabiliyorduk. Slendrina'nın olayı pek değişmemişti. İlk oyunlarda da olduğu gibi bir anda önünüzde beliriyordu. Bayılmamak için de hemen başka bir yöne bakmalıydınız. Bu oyunun öncekilere göre çok zor olduğunu bir kenara bırakırsak bu yine bildiğimiz Granny oyunuydu. Tabii ki farkları da vardı. Mesela önceki oyunlarda böyle bir şey yoktu.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute detail.
Granny 3'ün 2021'de çıkmasıyla birlikte herkes aynı şeyi beklemeye başladı. Granny 4. Ama işler beklendiği gibi olmadı. Granny 3 büyük bir oyun olmasına rağmen eski patlamayı yapamadı. YouTube ve TikTok'un korku trendleri artık farklıydı. Poppy Playtime, Garten of Banban, Amanda the Adventurer gibi daha renkli, daha hikayeli, daha merchandiser odaklı korku oyunları yükselmişti. Az önce kullandığım havalı kelime şu anlama geliyor. Granny ise klasik kaçış hayatta kalma formuna bağlıydı. YouTube'da da jumpscare temelli klasik mobil korku oyunları artık eskisi kadar viral olmamaya başladı. Yani hem geliştirici tarafından içerik akışı durdu hem de piyasa şartları değişti. Sonuç olarak da Granny trendlere uymadığı için oyuncu ilgisi yavaşça azalmaya başladı. Sanırım DVLoper da Granny temasının artık tutmadığının farkındaydı. Malum 2021'den sonra ufak tefek Slendrina spin-off'ları ve Granny güncellemeleri dışında hiçbir şey yayınlamadı. En fazla onu Steam'e yükledi ve bir hikaye oluşturdu. Evet, önceki oyunlarda kim olduğumuz ve o evde ne bok yediğimiz bilinmiyordu. Artık biliniyor. DVLoper'ın X'teki son tweet'i de Granny'nin PC versiyonunun duyurusuydu. Neden ortalıktan kaybolduğu tam olarak bilinmiyor. Tahminimce bunalıma girdi. Çünkü tek başına büyük bir başarıya imza atınca bir anda üstüne binen beklentiler onu tüketti. Çıkardığı Granny'nin devamı niteliğindeki projelerde her ne kadar iyi olsalar da ilk oyun kadar bir etkileri olmadı. Yeni oyun hakkında günümüzde internette dolaşan bazı söylentiler var. Kendisinin konsepti ortaya atıldı, tarayıcı oyunları yapıldı, mobil oyunları yapıldı ama bunların tamamı fan kurguları. DVLoper tarafından yapılan resmi bir açıklama yok. Günümüzde Granny serisi eskisi kadar konuşulmasa da tamamen ölü değil. Daha çok sessiz yaşayan bir klasik modunda takılıyor. Oyunlar hala indiriliyor, mobil mağazalarda popülerliğini koruyor ve YouTube'da ara sıra nostalji videolarıyla gündeme geliyor. İzlediğiniz bu video gibi. Fakat DVLoper uzun süredir büyük bir güncelleme ya da yeni bir oyun çıkarmadığı için seri doğal olarak yavaşlamış durumda. Granny'nin yine de kendine özel bir fan kitlesi hala var ve oyunun ürkütücü atmosferi, basit ama etkili oynanışı onu mobil korku efsaneleri arasında tutuyor. Kısacası Granny şu anda sahnenin ortasında değil ama köşede hala yaşayan, unutulmayan, kendi kitlesinin sevdiği bir korku markası olarak yoluna devam ediyor. Videoyu buraya kadar izlediysen adamsın, onu kesinlikle beğenmeyi unutma. Ayrıyeten anormal elimize de katılabilirsin. An itibariyle 250 binden fazla üyemiz var. Bunların dışında yapman gereken başka bir şey yok. Görüşürüz.